La la. Hanga da da patata hata pata o da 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 göte pampa o da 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 göte pampa göte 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 pampa pa para pa pa para pa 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 para ra para para pa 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 pa. Çok güzel. Minigun kalmadı za. Şimdi burada pampayı bıraktık. Buradan tam gaz pampa geri dönüyoruz za. Buradan şimdi geri döndük. Lan dur, hangi görevi yapıyorduk biz? He, şimdi 5. 6. video mu la bu? 6. video değil mi? Kandırmıyorsun değil mi pampa? Kandırmıyorsun değil mi? He? Kandırıyor mu? Kandırmıyor. Look at the city, silver. Entrance to the east. Bakın şimdi bak bak harekete bak şimdi bak. Find the Evet, çok güzel bir görev anlayışı oldu. Şu anda çok süper anlamışım yani. Şu anda anladığım yani anlatılmaz bir şey yani. Şu anda görevin ne olduğunu anlamamış durumdayım Pampa. Ya bizdeki ortam bu. As, sola sola. Bas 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 bas. Bas, tırsıyorum zaten tırsma durum yaşıyorum. Ney? Buradan değil. Ha siktir. Oh fucking shit. Oh my god. Ha la la luna. Ha la luna. Ha la ha la la la. Ha la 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 ha la luna. Ha la luna. La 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 la. Ha la la la. Ha la la. İn arabadan bokunu in in. İn bokunu in in. Burada gizli bir yer varmış dur. Gizli bir yer varmış. Hey, bu ne boru? Ay bu ne? Araba. Bu ne? Oo, gizli kapı. İşte bak gizli kapı. Bulduk. Şimdi şehrin altına giriyoruz. Ölüler şehrinin sokaklarına giriyoruz. Dıkşiye. Evet pampalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz za. Bu videoda sizlerle birlikte burada bir şeyler, seksi şeyler, sexy lady, lahila, lahale falan filan yapacağız. Yayın takılıyor diyenler, ses gelmiyor diyenler lütfen bir kere F5 yapsınlar yayın başladıktan 2-3 dakika kadar sonra. Böylece takılmadan videoyu izleyebilirler. Kesin la, kimsiniz oğlum siz, bıktım sizden. Bir susun la oğlum. Nedir benim bu çektiğim çile la o? Nedir nedir nedir? Anane şimdi ortam değişti Pampa. Her videoda ortam değişiyor. O oyunda inanılmaz bir ortam şekil şemal durumu var Pampa. Şimdi size bu jenerasyonda ve önceki jenerasyonda karşımıza çıkan bir yenilikten bahsedeceğim. Oyunda böyle aa ya la la. Yanlış tuşa bastım. Şunu mu açayım la? Hadi bu olsun la. Hadi la. Bunu mu açayım, bunu mu açayım la? Bu mu olsun, bu mu olsun? Yok tarhana mı olsun, bompalı mı olsun? Ne olsun, bir ateş edeyim hadi şunu bir refresh. Tamam. Şimdi pampalar, demek istediğim şey görsellik şuydu. Dikkatinizi çekerim. Oyunun grafikleri çok güzel. Ama şimdi bakın. Half-Life 2 ile başlayan teknoloji bu oyunda da devam ediyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz ateş ettiğim şu kazma ağaca bakın şimdi bakın. Etrafında döndükçe gördünüz mü? Her yerini modellemişler. Sanıyorsunuz değil mi? Eğer öyle sanıyorsanız salaksınız pampa. Çünkü her yerini modellememişler. Aha. Nerede o? Dur bakayım. Ha, bu mu? Ha, al. Şuna bak. Biz dönerken o da dönüyor. Bak ah. Biz dönerken o da dönüyor. Ha bir boku beceremiyorsunuz. Oyundaki bitkiler bizimle birlikte dönüyor pampa. Al bak. Dur. Görüyorsunuz mu? Bak. Bak. Dönmedi. Niye dönmedi? Göt oldum. Çünkü bu bitki böyle. Ama şunlar dönüyor pampa bak.
Bak görüyor musun? Bak dönüyor. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak bak. Bak kandırmıyorsun değil mi Pampa? Kandırmıyorsun değil mi? Neyse aman amma uzadı be. Şimdi amacımız neydi? Ölüler şehrine gidiyoruz. Ölüler şehrine gittikten sonra buradan şey yapacağız. Ne yapacağız? Bu ne? Bir şey yok. Nereye devam edeceğim? Hadi bakalım buradan böyle. <gasps> Za! İşte budur. Var mı başka? Ne oluyor la? Lan! Ha ha la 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 derken dayadık Pampa. Seviyoruz. Şekil şemal bizde ortam yani. Ananı geliyor. Oh shit. Son anda. Son anda. Son anda. Vallahi gidiyordu Pampa. Vallahi gidiyordu. Öh. Oğlum ne oluyor lan? Garip sesler geliyor. Bu ne? Buradan bunu toplayalım. Oğlum ne oluyor? Tamam buradan da böyle. Hay! Ha! Ha! Dur topla topla. Topla! Bir şey yok mu bunda? Hay Allah belanı versin be. Lan toplasana! Oğlum ne oluyor? Adam geliyor. Adamların sesleri geliyor. Neredeler? <gasps> Geliyor. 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 Tırsıyorum. Şu an tırstım. Oho. Tam önümüze düştü. Tamam neyse şimdi. Nereden gireceğim? Heh, buradan mı gireceğim? Oraya nereden gideceğim? Şu arkadan mı gideceğim? Arkadan gideceğim galiba. Tamam buradaki kapıdan gireceğim şimdi. Oh be. <gasps> Oh siktir. Oh. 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 Allah. Of. Ananızı. Ulan kalbim duruyordu. Ne oluyor Allah? Kalbim sıkıştı. Ay, buradan mı gideceğim? Nereye gideceğim? Öbür tarafta bir kapı daha var. Gidemiyor mu ona? Gidemiyorum galiba. Tamam hadi bakalım. Ne oluyor acaba burada şimdi? Nereye geldik böyle? Buna böyle nereye geldik ya? Ananı ne oluyor? Şey oha binaya bak. Garip sesler geliyor. Taşların arasında taşlar. Wow, binalara bak yıkılmış Pampa. Oho ya. Zıplayamıyorum. Çok güzel. Buradan devam ediyoruz. Eğiliyoruz. Geçiyoruz. Kalkıyoruz. Şuraya bak, şehre bak, dizayna bak, tasarıma bak. Oğlum bu nasıl bir dizayn? Bu nasıl bir tasarım? Bu nedir? Binayı yamum bak ne olmuş binaya. Tamam neyse nereden gidiyorum? Bu ne? Illuminati. Ney? Illuminati. Neymiş? Illuminati'ymiş. Aferin. Peki. Şuraya bak bak. Bak emeğe bak. Pampa emek bu yani. Emek bu. Lan. Oğlum ne oluyor la? Ha! Ha siktir. Hepsi birden geliyor. Ananızı. Ha!
Aa, siktir. Topla topla. Kayboldu. Aa, çabuk çabuk çabuk. Tamam yok. Kurtar. Ay. Oh. Oy. Oh. Bu ne lan? Ne? Oğlum o ne? Kaç tane kaldı? Ha. Oh. Oğlum bu nedir? Ne oluyor lan? Oho. Oho. Oh. Oh. Buna. Oh. Bacağına bacağına. Patla patla. Patla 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 patla. Ne olur abi. Abi dur. Bacağına vur. Bacağına vur. Geliyor. Geberiyorum çabuk. Bandaj bandaj. Ananı. Yavaş sen gelme. Oh. Öldü. Ölüşe bak. Allah belanı versin, bu ne? Ne oluyor? Ha! Oh! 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 Bir dakika dur, su içip geleceğim. Of! Oy. Ay. Ah. Ah. Oh. Oh. Oh yeah. Oh my god, I just can't believe this fucking shit. Oh my god. Oh. Oh, anneannenin babaannesi bu ne ya? Tamam, başlıyoruz tekrardan. Ay. Ay lan, bir kötü oldum birden. Kötü oldum birden. Bu ne? Large oil can. Üf. Sticker bomb, combat shotgun. Tamam hadi bakalım, buradan devam edelim. Allah belanı versin. Oh. Ay. Ulan kötü oldum birden. O ne lan? Lan bu ne?
Ben dönüyorum, oynamıyorum buna. Yok yok oynamıyorum ben. Nerede kapı? Yok yok ben dönüyorum ya. Yok vallahi dönüyorum bana. Yok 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 yok. Yok ben gelemiyorum. Nereden atlanmıyor? Ah. Ananı geride dönemiyorum. Geride dönünce olmuyor ya. Geride dönünce olmuyor biliyor musun değil mi? Tırsıyorum pampa. Lan o neydi öyle? Öh. Etrafa yazılar yazmışlar. Şimdi hastane... Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum sesler geliyor. Oğlum ne oluyor? Burada birim var. Ne oluyor la? Hey. Ha? Burada biri var. Lan. Burada biri yok. Dur, var da bir şey olmuyor. Ne oluyor la? <gasps> Ha! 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 Oy. Kurtulduk. Ay, ay, ay. Ha! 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 Uy. Ha, geliyor oradan buradan. Ses siktir. Ay. Oh. Ay. Tansiyonum çıktı. Ha, siktir. Ha, siktir. Ha. Ay. Ha. Oy ya. Oy. Ay ya. Hua. Ay ya. Ha. Huh. Ananı avradını. Ananı tansiyonum çıktı yemin ederim. Gözüm karardı, bir şey oldu bir şey. Vallahi şu an gözüm karardı. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Tansiyonum çıktı. Ananı avradını babaannen ya. Uhuy. Bitti mi? Ah. Oy. Vallahi kötü oldum. Ah. Nereden çıkacağım? Ay. Buradan mı geçeceğim? Dur başım dönüyor. Vallahi başım dönüyor. Tansiyonum çıktı arkadaşlar. Ah. Ciddi ciddi şu an tansiyonum çıktı gerçekten. Yani bir başım dönüyor yani. Üf. Niye böyle oldu? Aa! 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 O neydi la? Ay işte adınızı. Sıçayım ağzınıza babaanne. Oğlum ne oluyor? Ay. Ay başım dönüyor arkadaşlar, başım dönüyor. Bu videoyu kapatabilirim gerçekten, kusura bakmayın. Vallahi başım dönüyor, gerçekten başım dönüyor. Bu videoyu kapatıyorum. Ben bir kötü oldum yani, geleceğim.